Rezan Epözdemir bombası, FETÖ, casusluk ve milyarlarca liralık vurgun ağı. Türkiye gündemini sarsan soruşturmada çember daralıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve MİT'in koordineli yürüttüğü Rezan Epözdemir soruşturması artık sadece bir adli dosya değil, FETÖ, casusluk, miras savaşları ve milyarlarca liralık gayrimenkul iddialarının iç içe geçtiği dev bir dosya haline geldi. 10 Ağustos 2025'te gözaltına alınan Epözdemir'in gözaltı süresi yeni delillerin incelenmesi için bir gün daha uzatıldı. Bu sırada yeni gözaltılar da geldi. C.Ç.'nin eski katibi ve farklı bankalarda hesap açtığı tespit edilen kişiler de artık bu soruşturmanın bir parçası. Kriptolu iletişim ağı. Polisin kırdığı telefon şifresinden çıkan kayıtlar, FETÖ'den ihraç edilmiş 6 hakim, 3 avukat ve 1 Yargıtay üyesiyle sürekli irtibat ve FETÖ firarisi 4 kişiyle periyodik görüşmeler, tümü Signal, ByLock türevleri ve VPN üzerinden yürütülmüş. MASAK raporları ofis baskınında ortaya çıkan tabloyu doğruluyor. 150 bin dolar nakit, çok sayıda senet, farklı isimler üzerine açılmış aktif banka hesapları ve banka kasalarına el konulmasına yol açan para hareketleri, casusluk iddialarını güçlendiren fotoğraf, dosyada yer alan 21 Haziran 2014 Galatasaray Adası fotoğrafı, yanında Mossad ajanı olduğu iddia edilen Dan Arbel ve CIA bağlantılı Michael Rubin, savcılığa göre bu görüntü siyasi ve askeri casusluk şüphesini güçlendiren bir delil. Soruşturmaya Ömer Saçaklıoğlu'nun 20 milyar TL'yi aşan miras davası da eklendi. 2022'de Göktürk'te değeri 2 milyar TL olan 100 gayrimenkul, satıştan sadece 1,5 ay önce kurulan Kurtaran Gayrimenkul şirketine 243 milyon TL bedelle devredildi. Şirketin resmi avukatı Epözdemir'di ama şikayet dilekçesinde şirketin asıl sahibinin kendisi olduğu iddia edildi. Mirasçılar, Rezan ve ekibi tüm mirasa el koydu diyor. Yorumculara göre bu dev dosya, yandaşından muhalifine tüm ana akım medyada adeta karartılmış durumda. Oysa Osman Kavala davası her platformda tartışılmıştı. Epözdemir dosyası ise kapalı kapılar ardında derinden ilerliyor. Epözdemir'in savunması suçlamaları reddediyor, dosyayı kumpas olarak tanımlıyor ve suç duyurusunun gazeteci Zihni Çakır tarafından yapıldığını hatırlatıyor. Ancak savcılık, dijital veriler ve finansal bulgularla iddialarını güçlendiriyor. Bu dava sadece bir kişinin yargılanması değil, FETÖ'nün yargı ve finans ayağının yeniden yapılanma çabalarının deşifre edilmesi olabilir ve uzmanlar bu sürecin çok daha büyük isimlere uzanabileceğini söylüyor. Takipte kalın. Çünkü bu hikaye henüz bitmedi.